Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün küçük bir garaj videosu yapacağız. Yani garaj videosu tam istediğiniz gibi değil ama bir iki eklenti yapacağız. Şöyle bir takım ekranımız var. Koruyucu ekran jelatinlerimiz var. Onları takacağız. Yağmur yağdı. Şimdi pulluklar takılı görüyorsunuz. Bir şey oldu mu yine çıkacağız araziye, sürüme devam edeceğiz ama önce bu işleri de yapalım. Şuradan bir iki parça bir şeyimiz var. Onları takacağız bugün aksesuarlarımızı. Böyle kısa böyle değişik bir video yapayım dedim sizlere. Şimdi ekranı al. Onu her türlü dışarı sabitleriz. Ekranı da al, onu da al. Ya bakalım yedi yüz on altı B'nin kamerasını takalım. Şöyle.
Bu traktör paketi power, power olduğu için, profi olmadığı için burada kamera çıkış yerleri yok.
Bir iki bağlantı aparatımız. Evet maalesef. Evet şimdi ekranlarımızı bir güzel sileceğiz. Jelatinlerin öncesinde. Evet. Şimdi jelatinlerimiz. Bunlar ön ekran. Bunlar yan ekran için. Bunlar da iPad Pro arkadaşlar, ona göre <laughs> alacak arkadaşlar. Ona göre alsın. iPad Pro'nun koruyucu jelatini tam olarak bizim ekranımıza uyuyor.
Abi onu, onu o parmaklanmış. Onu istemeyiz.
<laughs> Şöyle.
Tam geldi mi?
Evet. Çok az fazlası var. Bir milim, yarım milim. Onu da kısamayız zaten.
Ben kısamayız, kesemeyiz de.
Onu kısamayız. Ve birinci katını bir açalım. Telefon ekranı gibi de değil bu iş.
Benim bildiğim direkt o katı yapıştıracaktın, öyle değil mi?
Evet. Hassas, ince bir iş. Herkes nefesini tuttuysa yapıştırıyorum.
Vur gitsin, bir şey olmaz.
Aynen öyle. Sanki ekranda bir tane iPad'imiz var gibi oldu bir traktörde.
Şimdi onlar yanları zamanla birazcık fazla büyük olduğu için toz alabilir sanki, haberin olsun.
Altına alacağını sanmıyorum. Sonuna kadar yapıştı. Ekran çerçeve dışarıda alçak, yüksek değil.
Tamam, o da güzel.
Yüksek olsa olmaz.
Şimdi ister istemez elimiz topraklıyken dokunuyorsun. Bazı arkadaşlar diyebilir ne gerek vardı falan filan diye. Biz de aslında ilk başta ne gerek var dedik ama şimdi bu traktörleri alana kadar aldık. Şimdi artık bir beş altı sene belki de yedi sene koşacağız. O yüzden olsun. Çünkü ellerimiz topraklı kaç defa dokunduk değil mi? Ekranlar güzel kaliteli olabilir ama ufak çiziliyorlar yani.
Çizilebilir.
Tabii.
Şu an efsane dokunma ile ilgili de hiçbir şey yok. Çalışmasıyla ilgili hiçbir problem yok.
Bu kadar mıydı bu iş?
Bu kadar. Bu bu kadar. Şimdi öndekisi.
Şimdi öndeki jelatinle açılışını yapayım mı?
Gelelim kutu açılışına. <laughs>
Bu şey olmuştu, çok kabarcık oluşturmuştu. Murat yanlarını silelim istersen.
Altını bunu güzel sileceğiz ya, baksana yarısı ıslaklı gibi olmuş.
Hakikaten ha. Bak. Şey işte şu şeyden de tozdan da belli olur bak.
Bak bak şurada ekranı görebiliyor musun şu an? Nasıl yarısı ıslak ıslak.
Sen ıslat. Evet.
Islak ıslak derken yapış yapış.
Yapış yapış değil mi?
İşte bu ne olacak zamanla ekrana yapışacak kalacak bunlar.
Bak bu da leke kalacak bak bu. Şu et, evet. Şu etiket bile. Bunun içinde bir tane daha mı var yoksa ya? Murat burada bir hava alma yeri gibi bir şey.
Yok ya. Çıkacak bir etiket yok orada.
Şey o. Al şu bezi biraz daha fıs fıs sık istersen. Tam tam yok.
Leke leke onların hepsi.
Sil abi. Onlar işte leke leke kalmış onlar, görüyor musun?
Hem de bayağı bir leke. İşte bayağı zamandır bunu da çıkarmadık bak.
Bu, bu motor iki yıldır bizde olduğu için çıkarmadık, bak leke bırakmış. Demek ki neymiş? Çok kollamayacaksın öyle şeyleri.
Evet.
Ben şurada bir leke görüyorum mesela. Bak.
Sık sık daha çok var.
Şurada bak leke var.
Çok var. Ver cam sili. Evet şimdi ön ekranımızın ölçüsü de bu. Ne oluyormuş? Hangi tabletin artık ekranı? dokuz nokta küsür inçti ama şimdi hatırlamıyorum onu. Şunu bir açalım.
Böyle benim gibi çok jelatin tutmayın arkadaşlar. Lekeyi zor çıkardık. Hakikaten öyle. Benim arabamda da var aynı etiketten. Sökeceğim. Fazla kullanmış ay etiketi üzerindeymiş diye de kalıcı lekeler bırakmak istemeyiz tabii ki.
Kesinlikle.
Bir de bunları takarken ekranı çok sert bastırmayın. Bunların ekranları birazcık hassas.
Şimdi bunu takma biraz daha zor olacak.
Tabii ki. Ama bu tam gelecek sanki.
Şöyle. Bu evet biraz küçük gibi bile.
Altına otur, tam otursun işte. Sen ayarla işte.
Alttan mı üstten mi? Dur bakayım ben şimdi ayarlayacağım.
Sen bilirsin.
Yapacağız bir ayar ayar ona. Şöyle biraz uzaktan da bakayım.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi sen bezle yap.
Yok yok.
Bak bu tarafa da geliyor, bu tarafa. Bak şurada kaldı. Gelmeye başladı.
Biz oynayıcı sensör alıyor buradan ışığı arttırıyor.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Orada bir tane kaldı. Hemen bir toplayın abi. Heh.
<laughs> Cam bu ama.
<laughs> Evet.
Cam olmasa olur. Tamamdır. Bu işlem bu şekilde olacak. Şimdi üç yüz on dörde geçelim.
Evet.
Şimdi üç yüz on dörde de taktık. İkisinde şurada bir tane küçük hava kabarcığı gibi leke kaldı. Montajın hiçbir engel yok. Şöyle. Buna taktık. Ve şurada buna takmadık. Üçüncü ekranı unuttuk bunu. Zaten diğer traktörü alacağız. O zaman alırken buna da bir tane alırız. Aynı bunun ölçüsü aynı. Ona da bir tane alıp takarız. Şimdilik bunlar tamam. Şimdi yarışımıza devam edelim.